Belki bir masaya yancı olarak geliriz yani. Gülyalı hemşerim burada oturuyor hemen karşımda. Yani masadan istifade edebiliyorsun değil mi? Bir şeyler oluyor yani.
Çocuğuz.
Birkaç çay mı içiyorsun sadece? Tamam. Peki değerli hemşerim, değerli kardeşlerim, ben de az önce saygılı, sevgili başkanım da ifade ettiği gibi içinizden birisi, yine sizlerden birisi Karadenizli bir kardeşiniz olarak, Ordulu bir kardeşiniz olarak şu anda aranızdayım. Arkadaşlarımız size broşürlerimizi dağıttı. Ben çok fazla kendimi tanıtmadan ziyade bu zamana kadar Eyüp Sultan'a biz neler yaptık, bundan sonra inşallah neler yapacağız. Onlarla ilgili sizin bir 5-10 dakika zamanınızı alacağız. Kusura bakmayın, şimdiden hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Cumartesi günü herkes tabii izini, tatili bir şekilde eğlenmek için, oturmak için, sohbet için bir araya geldiniz. Değerli kardeşlerim, biz tabii az önce başkanım da söylediği gibi uzun yıllardır siyasetin içerisinde olan bir kardeşiniziz. 2006 yılından beri İstanbul İl Yönetiminde, AK Parti İstanbul İl Yönetimindeydim. Uzun yıllardır da il başkan yardımcısı olarak özellikle belediyelerden sorumlu, mahalli idarelerden sorumlu il başkan yardımcısı olarak çalışmalarımızı yürütüyorduk. Eyüp özelinde ve İstanbul ve tam aslında bakarsanız Türkiye özelinde yapmış olduğumuz bazı çalışmalardan sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz Eyüp Sultan'da her gittiğimiz sokakta, caddede, mahallede özellikle mülkiyet sorunu hep karşımıza çıkardı. Biz özellikle bu kanunun hazırlanmasında hazine ve vakıf arazileri, şöyle bir sağa yanaşır mısınız? Ben arkadaki abileri de göreyim. Size zahmet. Yani özellikle bu mülkiyet noktasındaki çalışmaları, kanun taslağını, hazırlıklarını yapan, bu broşürümüzde de anlattım ben, yazdık. Çalışmaları yapan, yürüten bir kardeşiniz olarak da içinizdeyiz. Çok şükür bizim yapmış olduğumuz o yasa taslağı çalışmanın neticesinde özellikle işte Ali Beyköy, Güzeltepe, Emniyettepe, Esentepe, Karadolap, Çırçır, Eyüp Merkez gibi yani ağırlıklı olan mülkiyet sorunları olan mahallelerde birçok mahallemizde çok şükür biz bu sorunları çözdük. Yani hazine ve vakıf arazileri ile ilgili çalışmalarda ciddi bir yol kat ettik.
Şey,
Çok şükür o sorunların %70-80 oranında çözüldüğünü görüyoruz.
mesela müsait değilim yer söyle bir bak.
Şimdi ikinci bir sorunlu bir bölge burada biliyorsunuz Göktürk ve Kemerburgaz bölgeleriyle ilgili bir sorun vardı.
Anlatın nerede?
Bilmiyorum o bölgede işi olan ya da oturan kardeşlerimiz varsa bilirler. Orada da özellikle yine mülkiyet sorunları ve 2B ile ilgili sorunlar özellikle orada ağırlıktaydı.
Nereden Göktürk birisi başladı ben doğru şeyde.
2B kanun taslağını ilk hazırlayan Sayın Başbakanımıza arz eden kişi yine acizane bu kardeşiniz.
Laf mı?
Bizler hazırlamıştık bu kanun çalışmasını. Çok şükür onunla da iyi bir noktaya geldi. Fakat bazı sorunlar yok değil, var. İnşallah bunları da önümüzdeki süreçte çözeceğiz. Ben aynı zamanda şu anda Türkiye Belediyeler Birliği'nin, yani tüm İstanbul'daki belediyelerin de dahil olduğu Türkiye'deki yaklaşık 3000'e yakın belediyenin bulunduğu Türkiye Belediyeler Birliği'nde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş'ın da hukuk danışmanı olarak görev yapmaktayım. Yani tüm Türkiye'deki belediyelerin sorumlu ne talepleri varsa, ne şikayetleri varsa bize geliyor Ankara'da. Ankara'da biz o kanunlarla ilgili gerek bakanlıklarda gerek başbakanlıktaki çalışmalarda kanun, yönetmelik, genelge gibi çalışmalarda hep biz bu çalışmaların içerisinde bulunduk.
Şimdi bizim esas bu konuyla ilgili, yani yerel yönetimler başkanlığımız zamanında değerli kardeşlerim, biz hep sosyal belediyecilikle ilgili aslında çalışma yaptık. Özellikle gençlerimize yönelik, bu bilgi evleri, gençlik merkezleri, kültür merkezleri gibi, kadınlarımıza yönelik, yine o kadınlarımızla ilgili bu rehabilitasyon, psikolojik danışmanlık merkezleri gibi birçok çalışmalarda yine acizane biz bu işin başındaydık. Bu projeleri yine biz hep hayata geçirdik. Allah nasip ederse şimdi kısaca bundan sonraki sürece, bu zamana kadar tabii yaptıklarımız bizim için bir referans mutlaka ama esas bundan sonraki süreçte yapmayı düşündüğümüz, hayal ettiğimiz ve projeleri şu anda hazırladığımız birçok projemiz var. Allah bize bu imkanı verir. Eğer şu anda aday adayız tabii, sizin de şu anda aday adayı olarak bir kardeşiniz olarak sizlerle konuşuyorum. Eğer aday olursak zaten inşallah sizlerin de dualarınızla, desteklerinizle, yani biz özellikle değerli hemşehrilerimizin bu manada bize tam destek, hep destek vermesini sizlerden bekleyeceğiz zaten. Yani artık biz burayı, bu derneğimizi seçim irtibat bürosu olarak, yani bazen gittiğim her yerde söylüyorum. Geçen Trabzonlar'da söyledim. Dedim ki yatağı yorganı sereceğiz, çıkmayacağız buradan. Yani seçim bitinceye kadar, seçimi Allah'ın izniyle alıncaya kadar, farklı alıncaya kadar biz burada kalacağız. Dolayısıyla bizim şöyle bir hayalimiz var. Allah nasip ederse projelerini hazırladık. Ta 1956 ve 58'li yıllarda Allah rahmet eylesin Adnan Menderes'in de hayal etti fakat gerçekleştiremedi ki biz AK Parti olarak bu zamana kadar birçok hayalleri çok şükür gerçekleştirdik. Yine inşallah gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Eyüp Sultan'la ilgili değerli kardeşlerim güzel bir projemiz var. Allah nasip ederse Peygamber Efendimizin metfun bulunduğu Mescid-i Nebevi biliyorsunuz, Medine'de görmüşsünüzdür. Oranın da fiziki şartlarına, kültür, sosyal şartlarına uygun inşallah biz Eyüp Sultan'ı, Eyüp Sultan Camii ve çevresini inşallah aynı şekilde aynı Mescid-i Nebevi gibi yapmayı hayal ediyoruz. Bununla ilgili projelerimiz hazır. Mevlam inşallah bunu bize nasip eder. Artı ikincisi, burada Büyükşehir Belediye'mizin bir metro çalışması var biliyorsunuz. Metro çalışması işte 2017 yılında tamamlanacak. 2017'deki metro hemen yine belki biraz bulunduğumuz mahallemize uzak ama yine Eyüp Sultan sınırları içerisine geliyor. Ali Beyköy'e geliyor. Ali Beyköy'den Akşemsettin, Veysel Karani ve Yeşilpınar mahallelerinden geçecek. Bu Ali Beyköy ile ilgili bizim de Ali Beyköy'den ta şeye kadar, Eminönü'ne kadar olan bölgede onun da projelerini inşallah hazırlıyoruz şu anda. Bir raylı sistemle trafiği, yani sahil bandındaki trafiği rahatlatmayı inşallah düşünüyoruz. Yani bu gerçekten çok büyük sıkıntı. Özellikle bizim bir de Karadenizli illerin derneklerinin bir federasyonlarının Feshane'de bir program olduğunda biliyorsunuz Eyüp Sultan'a, Eyüp'e, içe özellikle sizin gibi buradaki merkezdeki mahalleler tamamen kilit. Yani evinize de gelemiyorsunuz, iş yerinize de gidemiyorsunuz. Böyle bir sıkıntımız var. Dolayısıyla bizim bu bölgeyle ilgili mutlaka bir raylı sistemle ilgili bir çalışmamız olacak Allah nasip ederse.
Artı Feshane ile ilgili bir farklı bir düşüncemiz var. Feshane burada dediğimiz gibi bize Eyüp Sultanlılara verdiği sıkıntının dışında gerçekten çok farklı bize bir getirisi yok. Eyüplülere bir getirisi yok. Sadece trafik yoğunluğu ve karma karışıktan, sıkıntıdan dolayı, sıkışıklıktan bize bir faydası gerçekten yok. Dolayısıyla böyle de bir bu Feshane günlerinin başka bir yere alınması gibi de bir düşüncemiz var. Bizim farklı bir projemizde yine bu sosyal belediyecilikle ilgili inşallah özellikle gençlerimizin istihdamına yönelik farklı bir düşüncemiz var. Çünkü her gittiğimiz yerde, her evde mutlaka bir gencimiz, iki gencimiz işsiz. Dolayısıyla bizim gençlere yönelik de bir istihdama yönelik de bir projemiz var. İnşallah bununla ilgili özel bir birim kuracağız. O birim Eyüp'te diyelim ki herhangi bir iş yeri, burası bir market olabilir, bir tekstil atölyesi olabilir, bir fabrika olabilir, bir şey olabilir. Buralara iş yeri ruhsat için bize belediyeye geldiklerinde biz kesinlikle ve kesinlikle işe alınacak kişilerin Eyüp Sultan'da oturması şartını arayacağız ve özellikle bizim gönderdiğimiz kişilerin içerisinden, refere edeceğimiz kişilerin içerisinde seçecekler, beğenecekler. Ona göre gerekli şeyleri, mülakatlarını yaptıktan sonra bizim gönderdiğimiz insanların alınmasını zorlayacağız. Yoksa ruhsatınızı vermeyeceğiz diyeceğiz. Yani böyle bir düşüncemiz var. Kadınlarımıza yönelik yine dediğim gibi farklı bir projemiz var. İnşallah bu projeleri biz hayata geçirmeyi inşallah düşünüyoruz. Tabii biz hem geldik sizinle bir bardak çay içelim, bir kahve içelim, bir sohbet edelim. Hem de bu geçmişte Eyüp Sultan'a yapmış olduklarımız ve önümüzdeki süreçte içinizden birisi olarak neler yapmayı düşünüyoruz, hayal ediyoruz. Onlarla ilgili kısaca hasbihal etmek için aranızda bulunuyoruz. Ben aslında çok fazla konuşmak istemiyorum. Daha ziyade olur ya, sizin hem mahallenizle ilgili soru olur. Hatta bazen gittiğim yere geçen Trabzonlara da takıldım. Dedim ya Of'la ilgili, Akçaabat'la ilgili veya farklı yerle ilgili yok mu sorunuz falan gibi böyle şeylere sordum. Şimdi bizim de Samsun, Ordu, yani biliyorsunuz en yakın iki iliz biz. Ki gördüğüm kadarıyla çoğu da bizim Samsunlu kardeşlerimiz, içimizde olanlar, misafirlerimiz. Yani bunu konuyla ilgili, ülkemizle ilgili veya genel sorunlarla ilgili, daha ziyade Eyüp'le ilgili, yani yerelle ilgili eğer sorunlarınız, talepleriniz, görüşleriniz varsa sizlerle onları hasbihal etmek, istişare etmek için açıkçası hem sizinle tanışmak hem de bu konuyu görüşmek için geldik. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız. Hakkınızı helal edin. Fazla uzatmak istemiyorum. Varsa bir sorunuz, bir şikayetiniz, bir talebiniz, önümüzdeki süreçle ilgili bir görüşünüz, düşünceniz veya bir hayaliniz olur. Bunlarla ilgili çalışmayı inşallah birlikte yapacağız zaten. Biz tabii bu şekilde dernek dernek, mahalle mahalle, Eyüp'ü 21 mahalle 7 köyle birlikte düşünüyoruz. Hep bütün illerin derneklerini bu şekilde ziyaret etmek için mücadele ediyoruz. Bu zamana kadar çok şükür hepsine gitmeye çalıştık. Gidemediklerimiz de var mutlaka. Esnafla ziyaret yapıyoruz yerlerinde, dükkanlarında, iş yerlerinde.
Artı değerli kardeşlerim, bunun yanında bir de sosyal medyada, bilmiyorum içinizde genç kardeşlerimiz var, Twitter ve Facebook kullanan insanlar var, kardeşlerimiz var. Orada Eyüp ne ister diye bir çalışma yaptık biz. Eyüp ne ister diye, inanın 15 gün içerisinde değerli hemşerim tam 2 milyon 136 bin kişiyle iletişime geçmişiz biz. Yani Eyüp ne ister dedik, tam 2 milyon 136 bin kişiyle, yani bu nedir diye merak eden insanlar, binlerce insan bize görüşlerini, düşüncelerini, her şeyini bizimle paylaştılar. Binlerce yorum geldi, binlerce talep geldi, şikayet geldi. Yani şikayet şöyle, yani Eyüp'le ilgili farklı sorunları var, talepleri var insanların, düşünceleri var. Onlarla ilgili şeyler geldi. Mesela bir bayan hanımefendi kardeşimizin şöyle bir düşüncesi var. Onu her gittiğim yerde paylaşıyorum. Size de paylaşmamda mahsur yok. Diyor ki benim diyor iki tane küçük çocuğum var. Eyüp Sultan'a namaza geldiğimde çocukları bırakacağım, emanet edeceğim bir yerim yok diye böyle bir düşüncesi var. Ne olur bir kreş gibi, bir yuva gibi ki hepimiz hanımları namaza gidiyorsunuz. Çocukları bırakamıyorsunuz. Çocukları emanet edeceğiniz bir yeri yok. Yanınızda götürseniz zaman noktasında problem var. O yüzden sıkıntı var. Böyle bir talebi var. Bir özürlü kardeşimiz diyor ki ben eve geldiğimde tuvalet ihtiyacımı gideceğim ama özürlü tuvaleti yok. Yani bir sürü insani anlamda hepimizin de yarın başına gelebilecek bir sürü talepleri var, şikayetleri var. Bunun gibi gerçekten yüzlerce görüş, düşünce geldi bizlere. Sizlerin de bu konuda Eyüp'le ilgili, Eyüp Sultan'ımızla ilgili, Samsun'umuzla ilgili veya Türkiye'mizle ilgili varsa görüş, düşünceleriniz, talepleriniz dinleriz, dinlemeye çalışırız. Ben bir kez daha hepinize çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız. Hepinize Allah razı olsun. Varsa buradan böyle alabiliriz. Yoksa yani herkes serbest. Birazdan bir masaya yancı olarak